Evet arkadaşlar, taze malımız geldi. Taze sarıbaş geldi. Maşallah koç gibi. Gelsin gelsin. Koç ayarı toklu. Ali beri gel, Ali beri gel, iniyor. Kış, kış, kış. Hay. Kış, kış. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Kış. Kış, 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 kış. Kış, kış, kış. Kış, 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 kış. Kış, kış, kış. Ana, ana. Kış, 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 kış. Kış, kış. Evet arkadaşlar, sarıbaşlarımız geldi. Malların sağlam malı çok güzel. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Yeni mallarımız da geldi. Ama mallar tam sistem bilmiyor. Şöyle gördüğünüz gibi bakın. Kafayı sıkıştırdı, yukarı doğru ittiriyor. Ah, yavrum. Kendini sakat edeceksin hayvan. Şöyle gördüğünüz gibi büyük toklu getirdik. Bunlar artık kurban hazırlık arkadaşlar. Bunları alım satıma değil, kurbanlığa koyduk. Artık bunları besleyeceğiz. Bunların bir ilaç sistemini, bakım sistemini yapacağız inşallah. Hep beraber. Bir parça daha bulursak onu da koyacağız böyle besiye, kurbana.
Yani çok kaliteli şöyle. Araları çok iyi. Ay Allah. Ahırın içinde inekler de var, onlara bakıyoruz. Arkadaşlar bunları kurbana diziyoruz. Şu an gördüğünüz gibi şöyle burunlarında bazılarının bakın şöyle uyuz var. Bazıları temiz. Yani kaliteli. Şöyle araları iyi. İnanın şimdi böyle iyi mal da bulamıyoruz işin aslı. O yüzden bunları satmıyorum. Mal biraz da yorgun. Çünkü nakliyeyle getiriyoruz. <coughs> İyi mal olunca, yani iyi mal bulmak zor olunca diyeyim daha doğrusu. İyi mal bulmak zor olunca ister istemez yani bunları kendimize bıraktık kurbana. Bunlar da inşallah beraber bakalım. Yine doksan kilo bandına getireceğiz. Hayvanlarımız güzel. Bakın inanın eski toklularım benim misal. Bir önceki postadan kalanlar içlerinde küçük kaldı yani. Şöyle yan yana yem yedikleri yere bakın. Bakın bu da eskiden. Önceki vardiyeden. Bunların hepsini de buraya attım. Etli toklarımı diğer tarafa ayırdım. Bunların içinden yine adaklık falan isteyen olursa veriyoruz. Yani güzel içinde iri mallar da var. Bayağı iri olanlar var yani şu gördüğünüz gibi mesela boynuz açık. Şöyle çok güzelleri de var. Bunları elimizden geldiğince kurbana bırakıyoruz. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? İğneleyeceğiz, ilaçlayacağız. Hep birlikte bunları bir tedavi edeceğiz yani. Bugün bir şey yapmadık. Bunlara bir ilaç sistemi yapacağız artık bunların. İlk bir İyomek'le Ademin gireceğim. Veya Deklomax Ademin. İkisi de olabilir. <coughs> Ondan sonra arkadaşlar e, çiçek aşılarına gireceğim bu hayvanların. Çiçek aşılarından sonra haplarını atacağız. Yanında B on iki veya Katosol. İkisinden biri girilecek haplarla birlikte. Ondan sonra da artık Allah büyük, tekrardan bir hap atarız. Tekrardan bir iyomek vururuz belki. Bu şekilde bu hayvanları kurbana bakacağız yani. Kurbana kadar beslenecek. Yani kurbanlıklarımızı bu sene elimizden geldiğince bu ırktan koymaya çalışıyoruz. Çünkü bizim bu bölgede, bizim Osmaniye'de, Çukurova'da Sarıbaş ve Honamlı keçi birinci sırada yani. Yani Sarıbaş yanında Merinos da gidiyor. E, kurbanın da yarın ne olacağını bilemiyoruz. Çünkü e, mor mal, Van beyazı, kangal bir yığılıyor. E, bunların yine bir farkı oluyor yani. Sarıbaşını bulmak ister istemez zor oluyor. En azından şimdiden sarıbaşlarımızı dizeceğiz. Kurbana kadar bakacağız yani. İşimizi garantiye alıyoruz işin aslı. Kurbanlık hayvanda.
Yani genelde malın güzel, sağlığı, sıhhati iyi. Güzel hayvan genelde. Ayaklı, sallı. Bunlara çok dikkat ediyoruz. Çünkü şöyle şu mal mesela maşallah koç gibi yani. Beller de fena değil. İşte bunların hepsi bir kırkım görecek. Bunlar arkadaşlar şöyle şu uyuz olanları gördüğünüz gibi bunların burunlarına kara yağ, mazot <coughs> bir karışım yapıp tedavi edeceğiz yani. Ya muhtemelen bunların ilaçları yapılmıştır ister istemez ama bir iyomek girilmiştir en azından. Adam o kadar düşüncesiz değildir. Çünkü hayvan yem görmüş. Yem gördüğü için de bunlara ben ee, nasıl diyeyim şey yapmayacağım arkadaşlar. Yem gören hayvana çelerme yapmama gerek yok. Aslında bir çelermeye girmek gerekiyor. Ama çelerme yapmamayı düşünüyorum. Belli olmaz, yapabilirim yani. Malın yemesine göre. E, çelerme yapmayacağım bunlara. Ama bunlara normalde rutin bakımlarını ama yapılacak. Yani haplara atılacak bu hayvanlar. Çünkü parazit olabiliyor. Ne kadar da olsa ee, parazit, iç parazit, dış parazit girmemiz lazım. Çünkü hayvanlar muhtemelen yaz kırkımı görmemiş. Yani şöyle gördüğünüz gibi çok tüylü. Şimdi mesela bizim yaz kırkımı görmüş bizim Ali'nin bir tane kuzusu var burada. Bakayım ha bu. Bakın yaz kırkımı gördü. Bakın bu Ali'nin kuzusu, bizim elemanın kuzusu. Bir de yandakinin tüyüne bakın, iki katı. Yani bu hayvan yaz kırkımı görmemiş. Hayvanlar çok tüylü yani. Yani nerede baksanız hayvanların üstünde üç dört kilo tüy var arkadaşlar ya. Yani şimdi bir yem döktük. Bizim hayvanların rutin döktüğümüz yemden döktük. Hayvanların iştahı fena değil. İştahları güzel. Ee, burada şu an yüz yirmi küsür var. yüz yirmi dört yüz yirmi beş tane. <coughs> Biraz sıkışık oluyor ama hava da soğuk. İster istemez ee, yani bu şekilde olacak. Yapacak bir şey yok. Yani sıkışık olsun. Çünkü bizim önceki hayvanlardan kalanlarımız var. Şöyle tüy, tüysüzler. Bunlar için iyi oluyor. Yani en azından birbirini sıcak tutarlar. Arkadaşlar bir de bakın şu mesela şu gördüğünüz hayvan delirmeye meyilli bir hayvan. Buna ateş düşürücü falan vurdum. İyomek vurdum. Ama deliriyor gibi. Bu da delirmesi nasıl ortaya çıkıyor? Havalar soğudu. Bakın. Soğuk girince deliler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bir de soğuğun da bu delilikte etkisi var yani. Ben bunu artık e, düşünüyorum yani. Çünkü soğuk girdiği an malın içinde deli olacak olan varsa hepsi çıkıyor ortaya yani. Yani normalde o hayvan hiçbir şey yoktu. Havalar soğuyunca hayvanın şekli şemali, yürümesi, kalkması, yatması yani deliliği ortaya çıkmaya başladı yani.
Ee, bunlardan da arkadaşlar ben tekleme falan böyle satıyorum. Yani toplu satmıyorum. Adaklık. Adaklık isteyen olursa. Bakın bir tane şunu verdik. Aa, bu, bu bir tane adaklık. Güzel bir hayvan. Bir tane de şurada bir abimiz geldi. Ona eski mallarından kurbanlık alıp kendisi götürüp evde besleyecekmiş kurbanlığını. Onu o şekilde ayırdık. Yani yeni aldığımız hayvanların genelde kelle falan çok güzel. Yani gösteriş önemli. Kurbanlık satacaksınız. Besi değil. Yani besi olsa bunun boynuzu yamuk da olsa bilmem ne de olsa sıkıntı olmuyor. Ama kurbanlık satacağınız hayvanda müşteri ister istemez görkem istiyor. Ee, görüntüsü güzel olmasını istiyor. <clears throat> O yüzden gösterişli hayvan geldiği zaman yani satmak içimizden gelmiyor. Yani benim öyleyim yani. Çünkü kurbana bırakacağım. E, kurbanda da insanlar güzel mal istiyor. Görüntülü mal istiyor. Yani kurbanlık ne kadar çok olsa piyasada, hayvanınız görüntülüyse, hayvanınızın şekli şemali güzelse arkadaşlar korkmayın. Hayvan satılır. Yani piyasadan bin lira da fazla olsa, bin beş yüz de fazla olsa hayvanın görüntüsü iyiyse müşteri acımaz. Çünkü kurban yılda bir kere geliyor, yılda bir kere kesiyor. Onu illa müşteri alır arkadaşlar. Yani bu hayvanların içinde şöyle kısaları var. Şöyle bakın, bu biraz kısa, şu biraz kısa. Ama şöyle uzunları da var. İşte şimdi bu hayvan merinos olsaydı böyle yanımıza yaklaşmazdı. Bu bizim bu bölgenin hayvanlar genelde insancıl. Allah vuruyorlar. Kış. Bu bak vuruyormuş, bu tehlikeli. Yani hayvanların genel olarak yemeleri güzel. Yemini yedi. Çoğu bakın yatmaya başlamış. Yatıyorlar. İşte bunları gözlemleyeceğiz. Yarın akşam yeminde antibiyotiğimizi alacağız arkadaşlar. Malın içine gireceğiz. İlaçlarımızı. Flörkemimizi de gireceğiz. Bunun da bakın boynuzu biraz yamuk. Şöyle suratına gelmiş. Gördüğünüz gibi bakın şu boynuzu dışa doğru, bu boynuzu içe doğru gitmiş. Hayvanın gözüne gelmiş. Şöyle görüyorsunuz. Bunun boynuzu kesilecek. Boynuzunu düzenli bir şekilde tam kulağının olduğu yerden keseceğiz arkadaşlar. Görüyorsunuz hayvana ister istemez rahatsızlık verir. O hayvan gelişmez. Şöyle uyuzumuz. İçinde bir on beş tane falan uyuzumuz var. O uyuzları tedavi edeceğiz. Belleri de güzel. Yani hayvanın salı benim çok hoşuma gidiyor. Yani ben de hayvan ister istemez sallı olması lazım. Şimdi kurbanda satamadığınız an kalsa bile e, kessenin yani parasını çıkartması lazım keserseniz. Ben onu devamlı göz önünde bulunduruyorum. Bakın bu da peşimizi bırakmıyor.
Öbürü de onun peşini bırakmıyor. Heh, ünlü olacak bu herhalde. Dur oğlum dur. Dur lan. Aha, biz işimizi bulduk ya. Heh. Bu muhtemelen arkadaşlar el... Şimdi gitti. Muhtemelen el kuzusu oluyor arkadaşlar böyle hayvanlar. İnsanın peşinden gidiyorsa el kuzusu olarak adam alıştırıyor kendine. Bu sahibinin peşini bırakmaz yani. Devamlı sahibinin peşinden gider. Bakayım. Evet. Bu el kuzusu. İşte el kuzusunun da güzel eğitilmesi lazım. Yoksa vuruyor sahibine. Yani vurmuyor aslında, oynamak istiyor. O yüzden de dikkat etmeniz lazım. Yani o, biraz oynuyor ama sert oynuyor. Haberiniz olmadan vurdu mu depe taklak gidiyorsunuz. Ç, ç. Aa, hayvanlarımız güzelce yattı. Bunların kırkımı da arkadaşlar inşallah Mart'ın on beşinden sonra yapılacak. Mart'ın on beşinde, yirmisinde, Mart yirmi, Nisan yirmi, Mayıs yirmi, iyi. Kurbana yetmiş seksen gün kala tek bir kırkım. Ondan sonra zaten yani Mayıs ayının içinde, Nisan ayının sonunda kurbanlık satışlarımız başlıyor. Yani el kuzusu yine beni buldu. Satışlarımız başlıyor. O yüzden erkenden kırkıp tüylerin dizilmesi lazım yani. Aa, gene gelen hayvanlardan eller, el kuzuları ortaya çıkmaya başladı. Bakın şu bizim el kuzumuz hiç arkamızdan ayrılmıyor. Ama sakat iş. Şöyle uzaklaşmamız lazım biraz hızlı bir şekilde. Ama o ister istemez bulacak. Arkadaşlar toklarımız böyle. Çok şükür. Yani biraz kurbanlığımızı ayarlıyoruz. Büyük başlarımızı da dizmeye başladık. Onlar da bir dahaki çekimde inşallah atacağım. Küçük başlarımızı da topluyoruz. Ondan sonra artık kurbana hazır bir vaziyette bekleyeceğiz yani. Hayvanlarımızı. Yani kendimizin beslemesi daha farklı oluyor. Müşteriye ister istemez gönül rahatlığıyla veriyorsunuz. Yani çünkü kendin beslediğin zaman rahatlıkla satıyorsun. Ama dışarıdan aldığın hayvan ne yedi ne içti bilemiyorsunuz. Bazen e, besiyemin kalitesinden oluyor, bir şeyden oluyor. Verdiği yemden oluyor. Hayvan istediğiniz gibi çıkmıyor yani. Eti e, biraz sarımtırak çıkıyor. Aslında yani tavukluğun eti bembeyaz çıkması lazım. Biraz rengi farklı çıktığı zaman müşteriye mahcup oluyorsunuz. Bir şey diyemiyorsunuz yani.
Bu şekilde. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ar-, e, İnşallah bol bol kurbanlık hayvanları kurbana nasıl hazırladığımızın videolarını atacağız. Şimdi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bol bol beğenin. Yorum yapın. Like atın. Yani başka da bir ricamız yok. Destekliyorsunuz. İnşallah dokuz bini geçtik. Hedefimiz on bin. Kurban Bayramı'na kadar on beş bin olur muyuz bilmiyorum. Ama böyle bir hedefle yola çıktık. İlerliyoruz bakalım. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın arkadaşlar.